Bu bademler bana ne diyor biliyor musun? Sen sakın ölme. Bizi kim dikecek? Bizi kim bıdayacak? Öyle diyor belliyorum. Şimdi onlara yağmurlama yapıyorum. Onlarla uğraşıyorum. Sanki ona çok badem bağışlıyorum rüyamda şeyinde, hayrına. Dostlarımızın hepsine bağışlıyorum. Cennetin insan, şey, cennetin var ya, yalnız hiçbir tadı olmaz, cehennemin tadı olmaz. İlla toplumla beraber gitmemiz lazım. Aynı aynı öz evladımla onların farkı yok bana göre. Başkası da ya ne o elin ağacını diyenler dolu. Ya o ne o ne var ki onda ağaç neymiş diyen de var. İşte onun ona göre fikri var, bizim de bize göre fikrimiz var. İnsan nasıl çocuğunun küçüklüğünde hizmeti yaparsa çocuğuna aşağı yukarı ne kadar hizmet eder? on altı on sekiz yaşından sonra o kadar olmaz değil mi? Aynı ben öyleyim. Çocukluğumdan başlıyorum, çiçek verene kadar devam ediyorum. Çiçek verdikten sonra da kötü dallarını almak için binlerce ağacın boynunu dolaşıyor.